Madde bağımlısıydı. İçmediği gün bize saldırırdı. İçtiği gün de başka bir şey oluyordu. O yüzden biz onu bir türlü zapt edemiyorduk. Durduramıyorduk. Çocuklarımla birlikte hep korku içerisindeydim.
Hı. Peki siz buna yönelik şeyde daha önce şikayetlerde bulundunuz mu ya da?
Evet, defalarca. Ben kadın sığınma evinde de kaldım. Benim daha engelli kızım, engelli kızım daha 2-3 aylık karnımdayken ben şiddet gördüm ondan. 3 aylık hamileyken şiddet gördüm. Daha sonra polisler geldi. Tabii komşular artık dayanamadı. Polisleri çağırdı. Polis beni bu halde görünce adamı aldılar. Beni de hani nereye gitmek istiyorsun? Ailene mi falan? Yok dedim, beni kadın sığınma evine alın dedim. Adam boşanmak istemiyordu. Seni süründürürüm. Üstüne kuma getiririm. Gerekirse yüzüne kezzap suyu dökerim. Gerekirse seni 52 yerinden bıçaklarım. Ama yine de boşanmam diyordu. Yani ben çok kaçtığım yerler oldu, korktum. Ondan sonra bir şekilde boşandık. Ama bu boşanma içerisinde durmadan tehditler yağdırıyordu. Durmadan küfürler yağdırıyor, durmadan rahatsız ediyordu beni. Arıyordu. Seni öldürürüm, ailene de zarar veririm, sana da veririm. Adana'daydı. Çok böyle sert bir şekilde ve ağlıyor bir şekilde. Anne gel beni al veya ben geleyim anne, para gönder, biletimi veya kes geleyim dedi. Ne oldu falan dedim. İşte babamdan şiddet görüyorum biliyorsun, her seferinde biz bunu yaşıyoruz. Ben dayanamıyorum artık. Babam bana zarar veriyor dedi. Ben de dedim ki oğlum dedim bak ben bunu her seferinde sana söyledim. Gel dedim, yanımda kal dedim. Niye orada duruyorsun da şiddet görüyorsun? Niye babandan bunları mecbur musun dedim. Annende kal dedim. Niye kalmıyorsun? Tamam dedi, bu sefer söz kalacağım dedi. Biletini kestim. Para da gönderdim. Daha sonra oğlum akşam yola çıkıyor. Sabah 6.30'da Diyarbakır'da oluyor.
Hı hı.
Beni arıyor. Anne ben polis okulunun oradayım. Gel beni al. Küçük bir valizle gittim. Elinde bir valiz gittim. Ki karşımda beni görünce koşa koşa boynuma sarıldı. Anne seni çok özlemişim. Kokladı kokladı, öptü, sarıldı. Daha sonra işte Valizini almaya çalıştım. Ver oğlum dedim, çok ağır falan. Yok anne dedi, ben taşırım falan. Her neyse biz böyle kol kola eve geldik. Daha sonra anne ben bir daha gitmem, seni bırakmam. Ben çok büyük hatalar yaptım.
Hı hı.
Yanlış yaptım. Benim senin yanında olmam gerekirken babamın yanındaydım. Benim sana destekçi olmam gerekirken babama oldum. Özür dilerim falan filan dedi. Daha sonra işte oğlum bana şöyle bir cümle kurdu. Anne benim sana bir zararım dokunursa bile bil ki benden değil. Bunu ben değil, bunu başkaları bana yaptırıyor dedi. Bunu deyince böyle ben bir şok içerisinde kaldım. Ne diyorsun oğlum dedim. Neyse anne dedi ya biz eve bir geçelim de uzun uzun konuşuruz dedi.
Mala te jî xerab û mala min jî xerab.
Uzun uzun konuşuruz dedi. Tamam mı? Biz oğlumla eve gelme esnasında işte sordum ona oğlum hani canım bir şey istiyorum falan. Yok anne dedi, ben seni gördüm çok mutluyum falan dedi. Dünyalar benim falan dedi. Sarıldı, öptü falan. Sokağa girdik. İçeriye girdik. Tam böyle kapıyı açacağım. Anahtarı soktum. Kapıyı açacağım. Böyle bir şak şak sesi geldi. Meğerse pompalı eline almış. Pompalı onun valizinde. Çocuk kendi de değildi çünkü. Ve patlattı bir tane. Patlattı, ben arkamı döndüm. Oğlum bu ne? Bu ne silah falan dedim. Dedi ki hem bir de şöyle dedim. Oğlum dedim bak millet duyar dedim. Meğerse ayağıma sıkmış, ben bunun farkında değilim. İlk etapta şuraya sıkmış. Dizimin altına. Ben bunun farkında değilim. Öyle bir patlama sesiyle bir de yakın mesafe. Şurada sıkıyor. Ben kapıyı açıyorum ama böyle silah şöyle tutuyor.
Hı hı.
Sıkıyor. Ama ben farkında değilim. Patlamanın sesiyle öyle ben şok oluyorum. Sonra döndüm, ne yapıyorsun dedim oğlum bu ne falan. Demeye kalmadan ikinciyi sıkıyor bacağıma. Sonra baktım ki bana zarar veriyor. Ben bir şok içerisinde direkt ben pompalıyı tutmaya çalıştım. Hani sıkmasın bir daha diye. Boğuştuk orada. Ne ettim ne yaptım bırakamadım. Daha sonra elinden çekti, tekrar sıktı. İkinciyi bacağıma sıktı. Üçüncüyü de tam sıktı. Kapıya denk geldi öyle. Evet, bütün kurumlara, bütün herkese çağrım. Allah için bana destekçi olun. Bana bir yardım eli uzatın. Bana her türlü destek olsunlar. Korkuyorum. Evet. Çok korkuyorum. Bu yarın bir gün çıkarsa bu daha da kötüsünü yapabilir bana. Yani bu sefer belki kurtuluşum olmaz. Ha, ben bu sefer kurtuldum. Ama yarın bir gün bu çıkarsa ben bir daha belki gözümü açamam ki.
Maalesef hiçbir sonuca varamadık. Sadece dokular yapıldı. Şu demirler falan takıldı kemik için. Kemikler hani kaynaklandı. Ama maalesef benim sol bacağım ki en kötü olan bacağıma iyi bakılmadı. Enfeksiyon kapıldı. Ve sevkimi istiyorum. Sevkimi vermiyorlar. Ben bunlardan şikayetçiyim. Parmağımla yandaki parmak kararmış yani bitmiş. Hani kangren belki de bilmiyorum. Çünkü bu bacağım benim çalışmıyor.